Günaydın. Şu an saat beş ve ben yalnız İstanbul'a uçuyorum. Check-in valizimi koydum, check-in'i yaptım. Sonra kontrolden geçtim. Sonra parfümlere baktım ve çok beğendim. Ve evde de bu Valentino'yu sıkmıştım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi başlatabildim. Şimdi konuşabildim. Ee, İstanbul'a uçuyorum. Çok heyecanlıyım. Yalnız. Burada ya son gününde yüzüme olduğu hale bakın. Tam geçiyordu ama yok yüzümde bir aksilik çıkması gerekiyordu ve uçakta. Ama o benim uçağım değil. Ben bir Pegasus'a bineceğim. Ee, yalnız İstanbul'a heyecanlıyım. Ama çok da değil. <coughs> Şimdi gidiyoruz ve uçağım saat yedi bir şeydi. Ben kendim de bilmiyorum. Ee, ve saat on birde orada olacağım. Çok sessiz konuşuyorum. Şu an kalktım, gene geziyorum. Ya tamam, her şey var. Bir peçete mi olmaz? Artık servis su alacağım. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ya ben normalde D otuzda şey e, kabinde olmam lazım. Sonra lavaboya gitmek istedim. Lavaboya giderken böyle D ellide böyle bir geçiyordum. Orada bir baktım İstanbul Sabiha Gökçen yazıyor. Sonra dedim ki en son uçak dörtte bir şeydi. Sonra baktım saate, benim kalkacağım saatte şey kalkıyor. Sonra da e, şey işte numaraya baktım, aynı numara. Ama benim kartımın üstünde e, şey D otuz yazıyor işte. Çok tuhaf. Eğer ben lavaboya gitmesem, çünkü ben gitmeyecektim ama gene ne olur ne olur ne olmaz diye gitmek istemiştim. İyi ki de gitmişim. Yoksa uçağı kaçıracakmışım. Ben şimdi böyle boş bir yere oturdum. Sadece burada oturacağım, sonra gideceğim artık yerime. Poğaça almıştım yanıma. Aslında yemeyecektim ama sabah olduğu için bir şey.
Ben bunu çok beğendim. <gasps> Şey, Nalan'daki camda kızdaki gelinliği hatırlattı bana. Bu mağazayı da çok dikkatimi çekmişti her seferinde. Ben şey ya, o e, Galata Kulesi'ni denemek istiyorum. Yasak mı? Almanca'dan çekiyorum şey demiyorum.
Paris'te yasaktı.
Ay.
Tabii.
Aslında bir tane yüzük almak istiyorum da ama.
Arkadaşım kullanmış.
Bakayım. Şu. Pandora'dan mı?
Evet. E ben gümüş işte.
Benim yıldızım. Mavi olan var ama yıldız yok. Hı. Şeyden bakalım. Şimdi böyle bir şey sipariş ettik ve tadına bakacağım şimdi. Bu gidişte e, altmış kiloyla varacağım Almanya'ya. Ee, böyle bir şey yok mu ya? Kilo almamak için. Böyle bir ilaç, estetiği falan çıkarttılar. Yüz geri, geri dursun diye.
İnanılmaz iyi haber.
Çok güzel.
Veya çikolata seversen benden de al.
Bu iyi. Evet. Şimdi lavaboya geldik. Yemeğimi yedim, bitirdim. Ee, ödemeyi işte arkadaşım yapıyor. İlk ödemeyi o yaptı ama yarınki ödeme bende. Haberin olsun. Hazırlan. Ee, evet. Lavabo, işte lavabodayım işte böyle aynaya bakıyorum. Sonra gezmeye devam galiba, bilmiyorum. Bu arada bir şey soracağım. Ben dışarıda konuşmaya utanıyorum ya. Sizce yanlış mı yapıyorum? Konuşmam lazım. Çünkü yani utanıyorum. Ama Alıştırmam lazım. Alıştırmam lazım. Bir YouTuber olarak alışmam lazım buna. Ve çok önemli. Özgüven. Şimdi ben önüme kapattım ve eve doğru gidiyoruz. Hepinize iyi akşamlar. Günümü anlatıyorum. Saat sıfır buçukta uyudum. Saat üçte kalktım. Duşumu aldım. Sonra e, saat beşte falan havalimanındaydım. Saat yedi kırk beşte kalktı uçak. Saat on bir yirmide indi. Sonra o da arkadaşım aldı beni. Sonra oradan evine geldik. Ben de burada yatıyorum, oturuyorum. Ve tüm günü üç saat uykulan geçirebildim. Rekor kırdım. Geldik, sonra burada dinlendim falan filan bir iki saat. Sonra da hazırlandım. Ee, Nişantaşı'na gittik. Orada da böyle gezdik. Bir iki mağazalara girdik. Pandora'ya falan filan. Bir tane çam alacaktım ama bir tane çam hem güzel değil, hiçbir rengi yok. Mat. Ve ona altmış euro vereceğim. Bu bilezik altmış euro. Çok pahalı Türkiye. O kadar felaket şeyler gördüm ki arkadaşım dedi ki abi burada şeyler böyle tuhaf tuhaf şeyler var. Dedim belli yani. Sonra sonra, sonra işte böyle gezmiştik falan filan. Orada bir tane tatlıcıya gittik. Orada bizim istediğimiz tatlı yoktu. Sonra diğer tatlıcıya gittik. Orada da kapalıymış. Sonra başka gittik. Orası da güzeldi. Yani gerçekten güzeldi. Orada fotoğrafta çektim ve benim Instagram'da da görebilirsiniz o fotoğrafı. Ve TikTok'ta çektim. Yani tatlıcıdan sonra TikTok'ta çektim ve onu da da TikTok'ta seyredebilirsiniz. Ee, bu kadardı ve oradan da takip etmeyi de unutmayın. Aşağıda da açıklama kısmında da bırakıyorum e, hesabımı. Yarın ikinci vlog gelecek ve buradan artık kapatacağım videoyu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.